Çok güzel bir gün. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte karlı bölgede hayatta kalmaya çalışıyoruz. Benim G Mode birim var arkadaşlar. Bir de G Mode sıfırım var. G Mode sıfırda kar yok ama bu bölümde kar var. O yüzden burada ev yapmaya karar verdim arkadaşlar. Toprak kazalım şöyle. Acilen benim bir toprağa ihtiyacım var. Bundan cam yapabilir miyiz? Biz bence yaparız. Arkadaşlar eğer meşalem yanımda eğer arkadaşlar ben bilgisayardan oynasaydım, şu an telefondan oynuyorum ve gerçek Minecraft olsaydı arkadaşlar G Mode bire girip bir sürü ama bir sürü bir sürü ama bir sürü toprak alır. Pardon, toprak diyorum, şey meşale alır. yüz bin yüz bin tane toprak kazardım madenlerde. G Mode sıfıra geçip bir de yanıma bir tane elmas kılıç alırdım. Oh. Topraklı yerde yapacağım arkadaşlar. Ay, bunlar bitti. Şunu şöyle. Ara sıra böyle reklam çıkabiliyor. Şuraya götürelim. Kusura bakmayın böyle reklam çıktığı için. Burası benim toprak kazma madenim. Oradan gidip topraklarımı kazarım. Arkadaşlar evi çok da küçük yapmak istemiyorum. Al. Şuraya koy. Hı. Bakın ne kadar güzel oldu.
Şurada arkadaşlar on dokuz, on altı, on üç. Şöyle acele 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 yapmaya çalışıyorum. Son. Ve son. Şuradan gelip tekrar kazalım. Arkadaşlar burada böyle çok gizli ev olur yani. Eğer G Mode birden yaparsanız. Burada çok güzel ev olur arkadaşlar. Hem ev olur hem de maden olur. Yani yirmi tane toprak yeter. Evin kapısı. Buradan girelim. Şuradan çıkalım. Toprağımız orada kalsın. Ay düştüm. Nasıl olacak arkadaşlar? Ben biliyorum. Şurayı kazacağız. Dur lan, ha, tamam. Olmuyordu çünkü. dokuz beş. Oy. Ben evimi buraya yapacağım bu gizli geçte. O yüzden burada toprakları kırıyorum. Acıktım arkadaşlar. Şöyle. Al şunu kırayım, geliyorum.
Ben şunu bir kırayım. Hayır. Şaka yaptım. Şuradan gündüz oldum olmadığımı diye izleyebilirim. Şurada durayım da. Çünkü akşam oluyor arkadaşlar. Bir şey oldu zaman hemen böyle kapatırım. Şöyle şöyle. Mesela bir tane iskelet mi geldi? Ok fırlatıyor hemen şöyle. Hı? Bir yer kapatır. Şöyle yapar. Açarım. Şöyle. Aa. Şimdi, şimdi gündüz olmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar biz de bir yanlış yere yaptık. Kusura bakmayın. Şimdi yarım saat bekleyemeyiz. Yarım saat bekleyecek halim yok. Ben de ne yapar? Çıkar. Çıkar. G mod bire geçelim. Bakın arkadaşlar şöyle G mod bire geçtik. Geçtik şöyle. Arkadaşlar bu da G mod bir. Evet bakın G mod bir. Canlarım var mı? Yok, evet. Lan köpeğime saldırıyorlar. Var ya ben sizin oğlum ben ben anın küfür etmek istemiyorum, videodayım. Bak uça, uçamıyorum. Ayarlarını bozdum arkadaşlar. Bu arada burada hız treni var. Birazdan kullanacağım. Yani göstereceğim. Vay be ağızlarına sıçtıklarım. Arkadaşlar kapı yok. Şuraya hemen şöyle kapı açmam lazım. Kapıyı unutmuşuz. Şöyle. Evet, malikanemize girelim. Uçma modunu silmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın.